Başkasına zarar verme pahasına para kazanmayı arzulayan, yanlış olduğunu bile bile bilgi satan ve güç elde etmek için hiçbir ahlak normunu önemsemeyen zihin hastadır. Böyle zihinler tedavi edilmelidir ve daha da önemlisi ivedilikle izole edilmelidir çünkü bu tür patolojik hırslar zararlı virüsler gibidir ve çok çabuk yayılırlar.
PATONOJEN zihnin izolasyonu. Zihnin sağlıklı ve uyumlu olması, hem bireyin hem de toplumun refahı için vazgeçilmez bir önkoşuldur. Akıl, yalnızca entelektüel bir yeti değil, aynı zamanda etik bir rehberdir. Zihnin normatif kaygılardan kopması, hem kendisine hem de çevresine potansiyel bir tehdit yaratır. Özellikle hırs, bireyin ruhsal dengesini altüst eden patojenik bir dinamiğe dönüşebilir. Günümüz dünyasında, başkasına zarar vermeyi göze alan bir kazanma arzusu, patolojik bir nitelik taşır. Maddi menfaat uğruna başkalarının haklarının çiğnenmesi, bireyselliğin yozlaşmasına yol açar. Bu tür bir yozlaşma, insani değerleri hiçe sayan bir iç karanlık doğurur. Zihin, sağduyudan ne kadar uzaklaşırsa o kadar tehlikeli bir hal alır. Hastalıklı bir zihin, sistemi içten içe yıkan bir virüs gibi hareket eder. Başka insanların geleceğini umursamadan hareket edenler, toplumun dokusunu bozar. Zihin sağlığındaki bozulma, yalnızca kişinin kendisine değil, kolektif bilinç alanına zarar verir. Yanlış olduğunu bile bile bilgi satmak, etik yozlaşmanın tipik bir göstergesidir. Bilginin manipülasyonu, hakikatin erozyonunu hızlandırır. Bilgi kutsaldır ve satılığa çıkarılması, ruhi bir hastalığın dışavurumudur. Bu tür eylemlerle zihin, kendini varlığın özünden koparır. Varlığın özüyle bağı olmayan zihin, güç elde etmek için her türlü normu görmezden gelir. Güç saplantısı, kişiyi tarihin her döneminde karanlık yollara sürüklemiştir. Ahlaki normlara riayet etmeyen güç arayışı, hem bireyin hem de toplumun çöküşünün habercisidir. Her türlü ahlaki kuralı göz ardı eden zihin, patojen bir yayılma potansiyeline sahiptir. Böyle zihinler, toplumun zamanla tüm hücrelerine musallat olan bir virüs gibidir. Patolojik hırslar, salgın şeklinde toplumsal ahlakı erozyona uğratır. Bu mikroplar, sadece bir bireyle sınırlı kalmayıp kolayca başkalarına bulaşır. Zihnin bu tür patolojisi ortaya çıktığında, tedavisi geciktirilmemelidir. Çünkü tedavi edilmediklerinde, psikososyal salgınlara zemin hazırlarlar. Toplumun sağlıklı bir yapıya kavuşabilmesi için böylesi, hastalıklı zihinlerin izole edilmesi gerekir. İzolasyon, hem bireyi hem toplumu korumak adına bir zorunluluktur. Böylece, zararlı eğilimlere sahip olan kişiyle, hassas bireyler arasına koruyucu bir mesafe konur. Bu yaklaşım, toplumun moral bütünlüğünü destekler. Toplumsal ahlak, bireysel ahlakın çoklu etkileşimiyle inşa edilir. Eğer patojen zihinler izole edilmezse, toplumsal bilinç de yozlaşır. Bu nedenle, bir toplumun direnci, hastalıklı zihinlere karşı aldığı önlemlerle ilişkilidir.
Etik ilkeler, sadece bireysel seçimlerde değil, makro düzeyde kolektif korumada da belirleyicidir. Yanlış olduğunu bilerek yapılan eylemlerin çoğalması, değerler sistemine zarar verir. Değer sistemindeki çürükler, toplumsal manevi bağları zedeler. Bu bağların kopması, toplumun kaosa sürüklenmesinin en önemli sebebidir. Ahlak dışı eylemlere hoşgörü göstermek, patolojik davranışların yayılmasına hız kazandırır. Zihin sağlığı sadece psikolojik değil, aynı zamanda etik bir kavramsal bütünlüğü ifade eder. Ahlak, zihinsel sağlığın hem sebebi hem de sonucudur. Bu bağ zayıflayan herhangi bir topluluk, patojen davranışlara açık hale gelir. Patolojik zihniyetle mücadele, toplumsal bir gerekliliktir. Toplumun bağışıklığı ancak aktif dirençle mümkün olur. Pasif kalmak, virüsün yayılmasını kolaylaştırır. Hırsın patolojik formu, yalnızca paraya veya güce indirgenen bir perspektifi içerir. Paranın ve gücün yıkıcı cazibesi, etik değerleri hızla değersizleştirir. Burada ahlak, yalnızca bir sınır değil, varoluşun ana filizidir. Ahlakı reddeden zihin, içsel anlamdan da mahrum kalır. Anlamsızlık, ruhsal bozulmanın en belirgin alametidir. Bilinç, eylem ve düşünce arasındaki köprüyü ancak etikle kurabilir. Etikten yoksun bilinç, yıkıcı potansiyele gebedir. Toplum, bu yıkıcı potansiyeli zamanında fark etmek zorundadır. Farkındalık, önleyici tedbirlerin anahtarıdır. Erken teşhis, toplumsal bağışıklığın güçlenmesini sağlar. Hastalıklı zihinler izole edilmediğinde, sağlıklı olanlar dahi enfekte olur. Bu bulaşıcılık, toplumu içten içe çürütür. Kolektif bilinçteki bozulma, toplumsal huzurun da sonunu getirir. Bireyler arasında güven kaybolur. Paylaşımın yerini şüphe alır. Şüphe duygusu, patojen zihinlerin en büyük silahıdır. Bilinçli kötülük, yalnızca bir bireyin değil, tüm bir sistemin zaafına yol açar. Sistemin zaafa uğraması, sürdürülebilir yaşamın temellerini sarsar. Ahlaktaki zayıflık, ilerlemenin önündeki en büyük engeldir. Progresyon, ancak ahlaki sağlamlık üzerine inşa edilebilir. Sağlam olmayan bu zeminde hiçbir yapı kalıcı olamaz. Güç elde etmek adına her türlü değeri hiçe sayan yaklaşım, topluma virüs gibi yayılır. Bu bir zihinsel salgındır ve ciddi önlemler almayı gerektirir. Bilinçler arasındaki teması düzenlemek, toplum sağlığı için elzemdir. Sosyal temasın niteliği, toplumun genel sağlığını belirler. Negatif patojen etkileşimlerin engellenmesi, bireysel izolasyonla mümkündür. İzolasyon, dışlama değil, koruyucu bir kalkandır. Hastalıklı niyetlere karşı toplumun refleksi hızlı ve kararlı olmalıdır. Kayıtsız kalmak, uygun zemini hazırlamak anlamına gelir. Yanlış bilgi satışı, toplumda çorak bir ahlak iklimine yol açar. Doğrunun değersizleştiği ortamda, kötücüllük kolayca kök salar.
Bireylerin vicdanı, toplumu virüslere karşı ilk savunma hattıdır. Vicdanını kaybeden zihin, tüm ahlaki mekanizmalara zarar verir. Kötülüğün yayılması, iyiliğin pasifleşmesine bağlıdır. Bu yüzden bireysel ve toplumsal direnç eş zamanlı geliştirilmelidir. Toplumsal duyarlılık, farkında olan bireylerin çabasıyla oluşur. Duyarlılığın artması, patojenik zihnin yayılmasını engeller. Engellenmeyen her zayıflık, bulaşmanın hızını çoğaltır. Zihin sağlığına dair yanlış inançlar da bu süreci hızlandırır. Güç arzusunu dengelemek, bilinçli eğitimle mümkün olur. Eğitimsiz zihinlerde patolojik hırslar kolaylıkla filizlenir. Kötücüllüğün önlenmesi, eğitimin etik içeriklerle güçlendirilmesine bağlıdır. Bilinçte ahlaki filtreler oluşturmak, bireysel bağışıklık sistemini güçlendirir. Güçlü ahlaki filtreler, patojenik etkileşimlere direnç sağlar. Topluma sirayet eden her patolojik davranış, dalga dalga yayılır. Bu nedenle, önleyici ve tedavi edici yaklaşımlar eş zamanlı yürütülmelidir. Yalnızca izolasyon değil, olumlu dönüşüm de hedeflenmelidir. Dönüşüm için önce hastalığı görmek gerekir. Zihnin patolojisini görmek, onu iyileştirmek için atılan ilk adımdır. İyileşme süreci, etik ilkelerin yeniden inşa edilmesini gerektirir. Etik ilkeler, bilinçli yaşamın temelidir. Bilinç, ancak ahlakla bütünleştiğinde sağaltıcı bir güce dönüşür. Ahlaktan arınmış bilinç iyileştirici değil, zarar vericidir. Kötülüğü normalleştiren bir ortamda, hiçbir toplum uzun süre var olamaz. Bu nedenle normların korunması, kolektif sağlığın şartıdır. Topluluklar, etik disiplini bir öncelik olarak görmelidir. Aksi halde, patojenik zihinler çoğalır ve sistem çürür. Ancak etik gözetimle kuvvetlenen bir sosyal yapı sürdürülebilir olur. Sürdürülebilirlik, iyiliğin ve doğruluğun savunulmasına bağlıdır. Doğrunun savunulmadığı yerde, kötülük ister istemez güçlenir. Enfekte olmuş bir bilinç, tüm organizmayı hasta eder. Zihin sağlığının korunması, toplumsal bağışıklığın temelidir. Bu koruma, hem bireysel hem de toplumsal refleksi gerektirir. Güç ve para karşısında savunmasız kalan toplumlar hızla çözülür. Çözülmenin önüne geçmek, bilinçli müdahalelerle mümkündür. Kötücül zihnin etkisi, ancak toplumsal birlikle sınırlandırılabilir. Birlik ve dayanışma, patojen yayılımına karşı en güçlü antikordur. Bilinç, sürekli öz değerlendirme yapmakla ilerler. Öz değerlendirme, yanlış eğilimleri düzeltmenin ön koşuludur. Hangi mekanizma olursa olsun, etik rehberlik olmadan sağlıklı bir sinerji yaratılamaz. Sinerji, ancak olumlu zihinlerin etkileşimiyle gerçekleşir. Bu etkileşim, toplumsal bağışıklığın dinamiğidir. Bilincin kendini rasyonel ve etik sınırlar içerisinde tutabilmesi esastır. Etik sınırların esnemesi, patojenik bulaşı artırır. Farkındalık, topluma nüfuz eden virüslere karşı zırh görevi görür. Zırhı delik bırakmak, kötülüğe davetiye çıkarmaktan farksızdır. Sonuçta toplumsal huzur, etik ilkelerle şekillenen sağlıklı bilinçlerin çoğunluğuna bağlıdır. Etik ilkelerden uzak zihinler, hızla izole edilmeli ve tedavi yoluna gidilmelidir. Ancak bu şekilde toplum, patojenik zihnin yıkıcı etkisinden korunabilir.